Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda etli lahana sarma tarifim var. İlk olarak sizlere sarmalık lahana alırken nelere dikkat ettiğimi anlatmak isterim. Lahana alırken oldukça yumuşak olanı tercih ediyorum. Lahanayı elinizle bastırdığınızda içi boşmuş gibi bir hissiyat vermeli. Dilerseniz satıcıya sarmalık lahana verir misiniz diye de sorabilirsiniz. Ben orta boy bir lahana aldım. Lahanayı aldığım gün değil de birkaç gün bekletip yumuşadıktan sonra sarıyorum. Tarifime geçersek lahananın kök kısmından kare şeklinde derin kesikler atıyorum. Bu kesikler lahananın yaprakların daha kolay ayrılmasını sağlayacaktır. Ekranda da görüldüğü gibi lahana yaprakları kolaylıkla ayrılıyor. Bu şekilde lahana yapraklarını tek tek ayırdım. Kolaylıkla çıkartmış olduğum bu orta kısmını turşu yapmak için kenara alıyorum. Sizler de benim gibi ister turşu yapabilirsiniz, ister lahananın yemeğini yapabilirsiniz, isterseniz salata olarak da kullanabilirsiniz. Lahana yapraklarını haşlamak için büyük bir tencereye su alıp kaynatıyorum. Kaynayan suyun içerisine bir yemek kaşığı tuz ekliyorum ve lahana yapraklarını tek tek haşlıyorum. Lahana yaprakları çok çabuk haşlanacaktır. O nedenle fazla bekletmeyelim. Hafif yumuşadığında süzgece alalım. Ben sarmalarımı daha kolay sarabilmek için lahana yapraklarımı orta sertlikte olacak şekilde haşlıyorum. Haşlanan lahana yapraklarını açıyorum ve üzerine tuz serpiyorum. Lahana yapraklarını keserken kök damarlı kısmından başlayarak sarabileceğimiz büyüklükte kesiyorum. Bu ilk kestiğim kök kısmını tencerenin tabanına dizebilir veya salata yapabilir, yoğurtlayarak farklı mezeler de yapabilirsiniz. Sarmamızın iç harcı için üç adet orta boy soğanı yemeklik şekilde doğruyorum. iki diş sarımsağımı doğruyorum. Baharat ve tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı sumak, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı çeşni baharatından ekledim. Çeşni baharat tarifi videolarımda var. Mutlaka izleyin, deneyin derim. Her yemeklerde özellikle dolmalara ayrı bir lezzet katıyor. İç harcıma üç yüz gram kıymayı ekliyorum. Burada hemen şunu belirtmek istiyorum. Kıyma miktarı az ise soğan miktarını artırıp baharatlarla da tatlandırıp lezzetli sarmalar hazırlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, İsteğe bağlı bir adet kapya biberini közleyip kabuklarını ve çekirdeklerini temizledikten sonra doğrayarak sarmanın iç harcına ekleyebilirsiniz. Ben kapya biberin dolmanın içerisindeki verdiği lezzeti sevdiğim için ekledim. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Malzemelerimi özleşmesi için güzel bir şekilde yoğuruyorum. İç harcıma bir su bardağı pirinç, yarım su bardağı bulgur, yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bir tutam ince doğranmış maydanoz ekliyorum ve tüm malzemelerimizi yoğuruyorum. İç malzemesi sarılmak için hazır. Lahana sarmasını sararken damarsız kısımları iç kısma gelecek şekilde elime alıyorum. Bir miktar iç malzemesini alıp sıkıca sarıyorum. Sardığım sarmanın açılmaması için elimle biraz sıkıyorum. Bütün sarmalarımı bu şekilde sarıyorum. Lahana sarmasını sardıktan sonra elimize alalım. Özellikle uç kısımlarını sıkalım lütfen. Ben lahana sarmasını elimde sarıyorum. Tabak üzerinde de sarabilirsiniz. Hatta görev yaptığımız bir bölgede muska şeklinde sarıyorlardı. Hangi şekilde sararsanız sarın, iç malzemesini bu şekilde hazırlarsanız gerçekten çok lezzetli sarmalarınız olacaktır. Sarmalarımı sardım. Tencereme sıralayarak diziyorum. Sosunu hazırlamak için tencereme üç dört yemek kaşığı sıvı yağdan alıyorum. Bir tatlı kaşığı ev salçasını ekliyorum ve karıştırarak kızartıyorum. Salçam güneşte yaptığım ev salçası olduğu için bir tatlı kaşığı ekledim. Hazır salça veya kaynatarak yapmış olduğunuz salça kullanıyorsanız bir yemek kaşığı salça da ekleyebilirsiniz. Hazırlamış olduğum salçalı sosu sarmanın üzerine gezdiriyorum. Tuzunu ekliyorum. Sarmanın üzerine düz bir tabak yerleştiriyorum. Sos tenceremde su kaynatıyorum ve sarmanın üzerine geçecek şekilde suyunu ekliyorum. Kapağını kapatıp ocağıma alıyorum. Sarmalarım kaynamaya başladığı an itibariyle en küçük ocakta kısık ateşe getiriyorum. Kısık ateşte yirmi dakika pişiriyorum. Sarmalarımız pişti. Ocaktan alıyorum. Kapağı kapalı bir şekilde sarmalarımı otuz dakika dinlendiriyorum. Ve sarmalarımız servise hazır. Yanında yoğurtla servis yapabilirsiniz. Evet, burada lahana sarmasının bir kısmını pişirdim. Bir kısmını da daha sonra pişirmek için dondurucuya kaldırıyorum. Dondurucuya kaldırmak için buzdolabı poşetine dizerek lahana sarmalarını yerleştiriyorum. Dolap kokusu olmaması için iki poşette kullanabilirsiniz. Ben dondurucuya kaldırdığım bütün malzemelerde iki poşet kullanıyorum. Her iki poşetin de havasını alıp poşetin ağzını sıkıca bağlıyorum ve asla dolap kokusu olmuyor bu şekilde.
Dondurucudan lahana sarmasını çıkartıp pişirmek için çözülmesine izin vermeden beş on dakika bekletiyorum. Tencereme alıp aynı bu şekilde sosunu hazırlayıp pişiriyorum. Sadece dondurucudan çıkarttığımız lahana sarmasının pişirme süresi yirmi dakika değil, kaynamaya başladığı an itibariyle on beş dakika olmalıdır. on beş dakika lahana sarmasının pişme süresi için yeterli olacaktır. Oldukça lezzetli bu güzel sarma tarifini mutlaka deneyin derim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Tarifimle ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Malzemeleri açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.